Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Koç burcu için 9-15 Ocak haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. 9 Ocak Pazartesi gününe gelmeden önce Kara Ay Lilith hakkında bilgi vermek istiyorum. Aslan burcuna geçiş yaptı. 9 ay boyunca Aslan burcunda ilerleyecek 3 Ekim'e kadar Lilith bizim karanlık tarafımız, en derin korkularımız ve endişelerimizdir. Bunları su üstüne çıkarır ve aslında korkularımızla bizi yüzleştirip zayıf ve karanlık yönlerimizi göstermeye çalışır ki biz bunları fark edip temizleyelim diye. Aslan Burcu'nda olması daha çok yönetme, yönetilme korkularımızla yüzleşebiliriz. Ortaya çıkma, görünür olma, sahnede olma gibi korkularımızla karşılaşabilir. Zaman zaman endişe ve kaygılar yaşayabiliriz. Başkalarına liderlik edebiliriz ya da başkalarının başarıları için onları destekleyebiliriz. Evet, burada sizin 5. evinizde ilerleyecek. Burada daha çok çocuklarınızla ilgili size endişe verebilir, korku verebilir. Onlar için, onların geleceği için, onların eğitimi için, onların sağlıkları için genel olarak yani bir endişe hissedebilirsiniz. Veya işte hani normalde de vardır ama işte birazcık burada Lilith'in etkisiyle daha çok artırabilir. Veya işte beraber olduğunuz biri varsa bununla ilgili artık bir ortaya çıkma, görünme, evlenme gibi durumlar olabilir. İşte spor yapıyorsanız biraz sporla ilgili endişeler yapmanıza sebep olabilir. Biraz o keyif konfor alanında sizi huzursuz edebilir. Bu alanla ilgili korkular yaşamanıza sebep olabilir. Ayın Merkür'le pazartesi günü bir yüzdelik açısı var. Öğleye doğru. Bu da duygusal ve zihinsel denge kurmakta zorlanabilir. Kendinizi biraz gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. Gereksiz konuşmalar, dedikodular içinde kalabilir veya işte eleştirilmekten hoşlanmayabilirsiniz. Burada sizin 5. evinizde 10. eviniz arasında özellikle de hani hobi olarak gördüğünüz bir işten bir kariyer, bir çalışmanız varsa bununla ilgili bir huzursuzluk veya işte bir evlilikle ilgili bir konu olabilir. Belki beraber olduğunuz kişiyle bir evlilik konusu, bir ortaklık konusu olabilir. Bununla ilgili biraz kendi bir anlaşmazlık olabilir arada. Olaylar netleşmeyebilir. Zaten Merkür burada retro. Bunun verdiği bir stres yaşayabilirsiniz. Ay Uranüs arasında bir kare açı var öğle saatlerinde. Duygusal iniş çıkışlarınız, gerginlikler, duygusal ani değişimler olabilir. Çabuk heyecanlanma ve duygusal tepki gösterme gibi bir ruh halinde olabilirsiniz. Ve burada sizi ikinci evinizde beşinci eviniz arasında biraz gelirlerinizden, kazançlarınızdan kaynaklanan bir gerginlik olabilir. Yani işte çocuğunuzla ilgili, çocuğunuzla bir para konusunda gerginliğiniz olabilir, harcamalarla ilgili. İşte veya Keyif konfor alanınızla ilgili, eğlence alanınızda, hobilerinizle ilgili. Belki para harcamanız gerekebilir. Bununla ilgili biraz kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz ya da beraber olduğunuz kişiyle bu anlamda bir maddi konudan bir gerginliğiniz olabilir. Venüs'le Mars arasında bir üçgen açı var. İkili ilişkiler ve maddi konularda olumlu gelişmeler olabilir, bir hareketlilik olabilir. Kendinizi daha enerji dolu ve keyifli hissedebilirsiniz. Burada sizin 3. evinizle 11. eviniz arasında işte bir anlaşma sözleşmesi, arkadaşlarınızla yapacağınız bir iş anlaşması, ticari bir çalışma, işte internet üzerinden yaptığınız bir eğitim verme işi olabilir, bir ticari iş olabilir. Bununla ilgili olumlu gelişmeler olabilir, müşteri artışınız olabilir, para kazanabilirsiniz, iş artışınız olabilir gibi kariyerinizden gelecek paralarla ilgili olumlu bir anlaşma, sözleşmeniz olabilir. Kardeşlerinizle yaptığınız bir çalışma varsa bununla ilgili olumlu gelişmelerin olabileceğini gösteriyor. Evet, 10 Ocak Salı günü Ay Satürn arasında bir karşıt açı var sabah saatlerinde ve Ay Neptün arasında bir yüzeylik açı olacak. Kendinizi sabah saatlerinde biraz huzursuz, gergin hissedebilirsiniz. Duygusal ikilemler arasında kalabilirsiniz. Duygusal bir baskı hissedebilirsiniz. Burada özellikle 5. evinizle 11. eviniz arasında işte özellikle bir taraftan hani görünmek isteyebilirsiniz, ortaya çıkmak, işte bir beraberliğiniz vardır, artık evlenmek isteyebilirsiniz. Veya işte hobilerinizle ilgili belki ya da severek yaptığınız işlerle ilgili belli hedefleriniz vardır. Bir taraftan ortaya çıkmak isterken bir taraftan da burada daha geri planda kalma ya da sorumluluklarınızla ilgilenme gibi iki duygu arasında da kalabilirsiniz. Birazcık burada Neptün'le de olan yüzeylik açısıyla duygusal dağılma, ne yapacağınızı bilememe, ne yöne gideceğinizi bilememe gibi bir duygu durumunda da olabilirsiniz. Yani böyle bir ruhsal karışıklık, duygusal karışıklık durumu olabilir. Daha sonra öğlen bir gibi Ay ile Plüto arasında bir yüzeylik açı var. Daha derinleşmeye, geçmişe odaklanma, duygusal krizler, endişeli bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Burada özellikle de yine neyle ilgili? Yani toplumsal statünüzden kaynaklı bir durumdan dolayı. Yani işte dediğim gibi bir evlilik durumu olabilir. Bununla ilgili biraz derinleşme, geçmişe odaklanma, işte belki geçmişte de benzer şeyleri yaşamış olabilirsiniz. Yani bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bunlara odaklanıp birazcık daha kendinizi huzursuz edebilirsiniz, kendi kendinizi. Veya işte kariyerinizle ilgili sıkıntılar olmuş olabilir, geçmişte buna odaklanabilirsiniz. Evet, ancak akşam saatlerinde böyle Ay Başak Burcu'na geçince birazcık daha bu duygulardan arınmış olabilirsiniz.
Daha böyle çalışma, hizmet, günlük rutin işler, temizlik, sağlık gibi konular gündemde olabilir. Daha çalışma ve hizmet odaklı olabilirsiniz. Olaylara, kişilere biraz Başak Burcu'nun etkisiyle biraz takıntılı olabilir. Biraz daha detaylara inmek isteyebilirsiniz. Biraz endişe ve kuruntu verebilir Başak Burcu'nun enerjisi. Eleştirel, kolay beğenmeyen, seçici olan bir ruh halinde olabilirsiniz. Burada 6. evinizde ilerleyecek zaten. Yani günlük rutin işleriniz, iş hayatınız, işinizle ilgili konular. Belki evcil hayvanlarınız varsa onlarla ilgilenebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir sorun varsa özellikle işte Başak Burcu burada nedir? Bağırsakları, sindirim sistemini ifade eder. Bunlarla ilgili sorunlarınız varsa ilgilenebilirsiniz gibi durumları gösteriyor. Evet, yönetici Merkür'e baktığımız zaman Merkür zaten 10. evinizde. Burada daha çok sizin iş hayatınızla ilgili 2,5 gün, Salı, Çarşamba ve Perşembe günü bu noktada işinizin daha çok iş odaklı olacağınızı veya toplumsal statünüzü ilgilendiren, günlük rutin işlerinizi, günlük hayatınızı ilgilendiren konularla meşgul olacağınızı gösteriyor. Evet, 11 Ocak Çarşamba günü Ay Mars arasında bir kare açı var. Öğleye doğru kendinizi biraz gergin ve öfkeli hissedebilirsiniz. Burada 6. evinizde 3. eviniz arasında özellikle işinizden kaynaklı yapacağınız bir anlaşmayla ilgili bir gerginlik olabilir. Veya günlük hayatınızla ilgili aldığınız kararlar, alacağınız kararlar veya işte kardeşlerinizle, yakın çevrenizde, belki komşularınızla bir gerginliğiniz olabilir. Sağlığınızla ilgili dediğim gibi bir huzursuzluk olabilir. Özellikle bağırsaklar, sindirim sistemi, bu noktaya dikkat etmenizde fayda var. Biraz huzursuz edebilir sizi. Merkür Kiron arasında bir öğle saatlerinde ama tabii ki bunun enerjisini daha çok Salı, Çarşamba ve Perşembe bize hissettirecek ama genel olarak bu hafta etkisini yine bize gösterecek. Merkür Kiron karesi iletişiminize, ifadelerinize, sözleşmelerinize dikkat etmeniz gereken bir açı. Merkür zaten retro. Burada Kiron'la da kare açısı yanlışlık yapma olasılığımızı çok yükseltiyor. Bundan kaynaklı da bir kırgınlık, yaralanma, daha çok hani dil yarası diyebileceğimiz bir açıdır. Bu yüzden birazcık daha alacağınız kararlara, anlaşmalara dikkat edin. Özellikle de burada Merkür 10. evinizde olduğu için patronunuzla iletişiminize dikkat edin. Veya işte yöneticilerinizle veya aile üyeleri, özellikle anneyle bir gerginliğiniz, huzursuzluğunuz olabilir. Yanlış anlaşılma, yanlış kelimeler, yanlış kararlar.
gibi, işte evraklarda bir takım sıkıntılar, yani kariyerinizde, işinizde gibi durumlar olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ay Merkür arasında akşam saatlerinde bir üçgen açı oluşuyor ve duygusal ve zihinsel denge sağlayabilir, hisleriniz güçlenebilir. Burada duygularınızı daha güçlü bir şekilde ifade edebilirsiniz. Özellikle iş alanı ile ilgili. Hani olumlu gelişmeler olabilir, bir karar alınabilir, bir imza atılabilir gibi. Hani iletişim daha olumlu yönde olabilir iş hayatınızda veya işte günlük hayatınız, günlük sorumluluklarınızla ilgili konularda olumlu gelişmeler olabilir. Evet, 12 Ocak Perşembe günü. Evet, öğleden sonra 2 gibi Ay Güneş arasında bir üçgen açı var. Duygusal ve zihinsel bir denge kurabilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Duygularınızı daha rahat ifade edebilirsiniz. Burada sizin 6. evinizle yine 10. eviniz arasında işinizle ilgili olumlu gelişmeler veya sağlığınızla ilgili kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz sağlık açısından veya günlük rutin hayatınızla ilgili daha olumlu gelişmeler, işte çözülmesi gereken, bitmesi gereken işler varsa daha hızlı akabilir, daha olumlu gelişebilir, olumlu haberler alabilirsiniz. Venüs Kiron arasında bir 60'lık açı var. Bu da yine çarşamba, perşembe, cuma daha yoğun bir enerji ama yine bu hafta etkisini hissettirecek bir açı. İkili ilişkiler veya maddi konularda olumlu gelişmeler olabilir. Yardım ve destekler görebilirsiniz veya siz birilerine yardım ve destekte bulunabilirsiniz. Kendinizi daha iyi, daha pozitif, daha olumlu hissedebilirsiniz. Burada 11. evinizle 1. eviniz arasında zaten hani Kiron 1. evinizde birazcık sizi zorluyor. Kendinizle ilgili biraz kırgınsınız. Girişim yapmakta zorlanıyorsunuz. Bir şeylere karar vermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Yani Kiron'un etkisiyle. Burada birazcık daha olumlu bir gelişmeden bahsediyor. Özellikle de neyle ilgili? İşte internet üzerinde bir iş yapıyorsunuzdur. Bununla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Müşteri artışı olabilir. Bir kazanç elde edebilirsiniz. Veya arkadaşlarınızla bir sorunuz varsa bu sorunuz çözülebilir. İşte arkadaşınızla, sosyal çevrenizle gibi konularda hani olaylar tatlıya bağlanabilir gibi durumları gösteriyor. Kariyerinizden gelecek beklediğiniz bir para varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler olabilir gibi durumlar. Evet, 13 Ocak Cuma günü.
Evet, sabah saatlerinde Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık konuları, dengeli olmak, uyumlu olmak, adalet, sanatsal konular, güzellik ve estetik kavramları gündemde olabilir. Daha çok başkalarına odaklanabilirsiniz. Başkalarıyla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Görüntünüz ve bakımınızla ilgilenebilirsiniz. Burada özellikle de nerede ilerleyecek? 7. evinizde ilerleyeceği için yine ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, danışmanlık gibi konular daha çok sizin gündeminizde olabilir. Yöneticisi olan Venüs 11. evinizde. Yani mesela eşinizle aldığınız bir plan, geleceğe dair bir plan, bir proje, bununla ilgilenebilirsiniz. Veya evliliğinizle ilgili bir plan veya ortaklığınızla ilgili yapacağınız ortak bir iş, ortak bir çalışma, belki arkadaşlarınızla ortak bir çalışma yapacaksınız. Veya işte internet üzerinden yapacağınız işler, bunlarla bu alandaki ikili ilişkileriniz sizin için bu 2,5 gün boyunca çok önemli olabilir. Cuma, cumartesi ve pazar gününün bir kısmı gündeminizin daha çok bunlar olacağını gösteriyor. Evet, Merkür Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen açı var. İkinci eviniz ve 10. eviniz arasında anlaşma, sözleşme, ticari konular, belgeler, evraklar, imzalarla ilgili önemli gelişmeler olabilir. Sizi ileriye taşıyacak gelişmeler olabilir. Özellikle de burada bir kazanç elde etme durumunuz ya da kazanç elde etmenizi sağlayacak bir anlaşma, bir sözleşme durumunuz olabilir. Patronunuzdan, yöneticilerinizle ilgili önemli haberler alabilirsiniz. Bir karara varabilirsiniz. Bu tabii geçmiş bir konu olduğunu gösteriyor. Merkür Retro olduğu için. Yeni bir konu değil, geçmişten gelen bir konuyla ilgili bir durum olabilir, bir anlaşma imzalanabilir ve bir kazanç elde etme durumunuz olabilir. Evet, Güneş'in Neptün'le bir 60'lık açısı var. Bu açıyla da böyle yine bu Perşembe, Cuma, Cumartesi daha yoğun ama yine hafta içi etkisini gösterecektir. Daha anlayışlı, daha nazik, daha yardımsever, empat olabilirsiniz. Hayal gücünüz daha güçlü olabilir. Daha ruhsal konular veya şifa çalışmalarıyla ilgilenebilirsiniz. Zaten Neptün 12. evinizde biraz sizi o ruhsal anlamda da zorluyor. Hayal gücünüzü de zorluyor. Burada özellikle de bir destek olabilir. Yani hiç ummadığınız alanlardan size bazı destekler gelebilir. Kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili yardım ve destekler görebilirsiniz. Olumlu gelişmeler olabilir. Evet, 14 Ocak Cumartesi günü Evet, cumartesi ve pazar günü daha çok yoğun bir şekilde etkisini gösterecek olan ve pazartesi günü de Venüs-Uranüs arasında bir kare açı var. Bu da ikili ilişkiler, aşk, sevgi ve maddi konularda gerginlikler olabileceğini, beklenmedik tepkiler olabilir, kaprisli davranışlar olabilir. Ancak burada iki gezegen arasında bir karşılıklı ağırlama olduğu için çok güçlü bir gerginlik olmayabilir veya olaylar sonrasında tatlıya bağlanabilir. Özellikle arkadaş çevrenizde, sosyal çevrenizle ilgili maddi konulardan kaynaklı bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Veya dediğim gibi işte yaptığınız kariyerinizden gelen paralar veya işte internet üzerinden yaptığınız bir iş varsa veya arkadaşlarınızla yaptığınız ortak bir çalışma varsa bu alanla ilgili yine maddi konularla ilgili bir gerginlik olabilir. Harcamalarınıza dikkat edin. Maddi konulara dikkat edin. Bir hani belki gereğinden fazla da bir harcamanız olabilir. Yaptığınız bir iş vardır ya da işte arkadaşlarınızla sosyal bir alana çıkarsınız, gereğinden fazla bir harcama yapabilirsiniz gibi bir durumda olabilir. Yine Mars düz hareketine geçiyor bugün. Artık eylemlerde netleşme olabilir ve enerjinizde bir yükseliş olabilir. Mars artık düz hareketine, yani sizin zaten 3. evinizdeydi burada. Evraklarda, anlaşmalarda böyle bir gerilemeler, sorunlar, sıkıntılar çıkmış olabilir. Artık olaylar biraz daha netleşecek, daha hızlı ilerleyecek. Bizim de enerjimiz daha çok yükselecek Mars'ın düz hareketine geçmesiyle. Evet, 15 Ocak Pazar günü. Evet, akşama doğru Ay Akrep Burcu'na da geçiş yapacak. Burada sizin de 8. evinize geçiş yapacak. Pazar, pazartesi ve salı günü 8. evinizde ilerleyecek. Bankalar, krediler, ödemeler, vergiler gibi finansal konular, işte burada miras, nafaka, tazminatlar gibi finansal konular gündeminizde olabilir. Borçlar, ödemeler gibi veya işte sağlığınızla ilgili konular gündeminizde olabilir. Duygusal anlamda daha derinleşebilirsiniz. Öfke, kin, intikam, kıskançlık duyguları olabilir. Olayları ve kişileri daha derinlemesine analiz edebilir ve bu sizde birazcık huzursuzluk yaratabilir. Burada yöneticiye baktığımız zaman yöneticiniz nerede? Üçüncü evinizde. Gündemin birazcık daha burada belki bir krediyle ilgili bir başvuru olabilir.
Bir kredi ödemesi olabilir, bir borcunuzun ödemesi olabilir, bir kredi anlaşması olabilir. Bankalarla ilgili evraksal konular olabilir. Ya da işte dediğim gibi miras, nafaka, tazminat konuları, bunlarla ilgili kararlar, anlaşmalar, evraklar gibi gündemleriniz olabilir. Tabii bir evlilikte anlaşma, ortaklığınızda anlaşma gibi gündemlerde olabilir bu 2,5 gün boyunca. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.